Herkese merhaba aşklar, bugün yine LALISA reklam olayını konuşacağız. Şu an bu konuşacağımız konu çok abartıldığını düşünüyorum. Neyse, çok uzatmadan konuya geçelim. Yine canlı yayında YouTube'den kendi şarkısını açacakken, reklam olarak Blackpink üyesi Lisa'nın LALISA şarkısı çıkıyor. Ve Yene'nin o sıra LALISA için dedikleri çok konuşuluyor. İşte o kesit.
응? 뭐야? 어, 유튜브 광고. 제 프리미엄이 아니고.
Evet arkadaşlar, kesit buydu. Herkes bu dediğini çok kaba buldu. Özellikle Blink'ler tarafından çok linç yedi. Çok fazla linç yediği için JYP canlı yayını sildi ama yine de her yerde bu kesitler dolaşıyor. Bazıları artık Yene'nin bu haline alıştık, zaten böyle yapmasını beklerdik diyenler oldu. Ve Yene'ye zorba iddiaları gittikçe artmaya başladı. Başta da dediğim gibi bence çok abartılar. Yene'yi sevmeseniz de her dediği şeyi abartarak linçlememeniz gerekir. Belki o dediği şeyi ciddi bir şekilde söylememiştir. Belki çok fazla karşına LALISA şarkısı çıktığı için de söylemiş olabilir. Evet aşklar, video bu araya kadardı. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, bay bay.